Olduğumu daha kongrelerde ben anlatmıştım size. Ben bu vakfın ilk isim babasıyım. Ama burada bu kongrede olmayan, bu vakıf binasını Milli Emlak'tan alan, bu vakfın bu hale gelmesinde emeği olan çok arkadaşım burada yok. Çok çalıştılar. O zaman ben sendika başkanıydım. Görev almadım. O arkadaşlarıma hep destek verdim. Son genel kurula gittiğimizde arkadaşlarımız hiçbir aday olmadı ve vakıf kayyuma gidiyordu. O zaman ben üç kuşak Beykozluyum. Burası benim çocuğum gibi oldu. Ben burada olan olmayan kongrede Beste Güller'in kulağı çınlasın. Listeyi oluşturduk ve öyle yönetim olduk. Ve üstümüze kaldı. Gökhan kardeşime ben yönetime tanımazdım geçmişte. Vakıf gazetesi dağıtıyordum ben. Gökhan'ın da iş yeri vardı yukarıda. Mehmet Barlas'ta da ya vakfın etrafında ne kadar iş adamı, sanatçı, değerli insan varsa hep ben tek tek kapılarına gitmişimdir. Mehmet Barlas'ın da kapısına gidip bu vakıfta yönetim kurulu olmasını sağlamışımdır. <coughs> Kenan Sönmez'in de Vatan Gazetesi'nin eski sahibi. Onu da bu vakıfta yönetim kurulu yapmışımdır. Can Takısı'ndan Bülent Tanla'ya, Levent Kırca'sından diğer saygın iş adamı, genç, akademisyen dostlarıma kadar.
Metin Serezli'yi de analım mı başkanım?
Rahmetli tabii. Bundan. Şimdi burada geçen dönem olağanüstü kongre yaptık. Vakıf hakikaten ekonomik olarak yürümüyor. Yani buranın yıllık yaklaşık milli emlak gideri var ve aylık da sadece hiçbir iş yapmasan, hiçbir etkinlik yapmasan altı yedi milyarda gideri var. Bunları tabii geçmişte belediye başkanımızı buradan da ona teşekkür etmeden etmeyeceğim. Yücel Çelik ne kadar biz siyasi olarak aynı kulvarda değilsek de buraya çok büyük emeği olmuştur. Ekonomik anlamda işçi ücretlerine, doğalgazına, elektriğine yardımları olmuştur. Değerli iş adamı İsmet Acar zaman zaman buranın kirasını karşılamıştır. Bir hayli zorlandık. O zaman Gökhan da, Gökhan'ı da yönetime aldığımızda Gökhan da bu sorunların hepsini nasıl olduğunu bilir. Ben eşime kredi çektirdim, kendi kredi kartlarımdan çektirdim. Asistanım ve şimdi yönetim kurulu üyesi Arzu Hanım burada on iki yıldır burada. Yani burada kaç dostumuzun, diğer yönetim kurulu üyelerimizin katkılarıyla buraya kadar geldik. Dediği gibi üç yüz bin euroluk Proje yaptık. Benim de o anki saflığıma denk geldi. Halbuki bilançoda yetmiş bin lira gösterseydik biz üç yüz bin euroluk projeyi alıyorduk. Oradan vakfa para kalmıyor ama Beykoz'da bir üreme sağlığı ile ilgili büyük bir proje hayata geçmiş olacaktı. E, bilançoda yedi bin lira yazarsan e, bunu alamazsın. Şu an, şu an bizim vakıf kuruluş senetimizde de olduğu gibi bir büyük projemiz vardı. Emekliler yurdu. Yurt, sağlık yurdu. Buna benzer ama bir türlü bu da büyük bir olay. Hükümet desteği yoksa ne milli emlaktan şu an yer kiralayabilirsiniz ne de ormandan tahsis alabilirsiniz. Onun için biz böyle bir kaynak bulduk. O kaynak şu an Halit Bey bizim eski yönetim kurulu üyemizdir. Şu anda bizim yatırım, finans proje danışmanımız. Bir kaynak buldular. iki yüz trilyonluk ve yaşlılar yurdu. Bin kişilik. Büyük bir proje. Fakat e, bilanço yok. E, bilanço olmadığı için de e, bu kaynaklar buraya aktarılamıyor, problem var. Biz dedik ki küçük küçük projeler yapalım. Bir beş yüz bin euroluk bir proje yapalım. Arkasından bunu yükseltme şansımız var. Ama bunları vakfımızın ekonomik olarak içinde bulunduğu durumdan bunları hayata geçiremiyoruz şu an. Ama ben vakfın bugüne kadar gerçekten ışıklarını yaktıkları için, bana destek verdikleri için bütün gelmiş geçmiş, bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gökhan Bey kardeşime gelince, Gökhan Bey vakfa yönetimi aldıktan sonra onu ben siyasete de el ayağı düzgün, elektriği olan bir arkadaş. Dedim ki sivil toplumda, siyasette böyle bir adamı kazansın. Rahmetli C H P ilçe başkanımız Mahmut Yavuz vardı. Efsane başkan. Gerçekten öyle paraya pula koşmayan, kendi bir duruşu olan bir arkadaşımız. İlçe başkanı adayı oldu. Ben dedim ki ona aday olma. Senin sağlığın iyi değil. Bak ekonomini de düzelttin. Oğlun sana çok iyi iş yeri açtı, altına bir araba aldı, daire aldı, olma falan dedim. Ama çok hırslı bir arkadaşımızdı. Siyaseti çok seviyordu. İlçe başkanı adayı oldu.
O zaman da biz dedik ki bir arkadaşımız var gene bizim yönetimde, bugün gelmedi. Gümrükçü bir arkadaşımız. Adnan dedik sen aday ol. O da meclis üyeliği falan yaptı. Siyaseti seviyor. Sonra Adnan'ı da siyasete kazandıran Mahmut Yavuz falan olduğu için şey yaptı. Ona karşı durmak istemedi. Biz de Gökhan'a, Gökhan dedik aday ol. Topladık arkadaşlarımızı. Gökhan aday oldu ve Mahmut Yavuz'un karşısında doksana küsur değil mi? doksana yakın bir oy aldı. Aldı ama Gökhan o oyu aldıktan sonra dedi ki mahareti kendinde gördü <laughs> Gökhan. Dedi ki ben, ya sen on beş günlük parti üyesisin. Sen Mahmut Yavuz'un karşısında doksana yakın oy alıyorsun. Önemli bir şey. Yani bu belli bir kolektif arkadaş grubunun desteğidir. Gökhan ondan sonra yönetimde, yönetimde bizim yanımızda çok ciddi durdu. Maddi manevi durdu. Ben çok severim Gökhan'ı. Ama Gökhan'ın Gökhan'ın siyaseten, siyaseten çok şey oldu. Yani arkadaş gruplarında bir parça böyle sendelemeleri oldu. Onun için de Gökhan siyasette parti meclisine aday oldu. Yakışır. Milletvekili aday olmasını bekledim. Keşke olsaydı, yüz yetmiş tane aday var. O da yarışırdı. E, belediye başkanlığı konusunda ilçe başkanlığı adayı oldu arkadaşım. Yani Gökhan çok iyi bir arkadaş. Ama Gökhan <clears throat> siyasette yürümeli. Sivil toplumda biraz şey yapar. Yani toparlamada zorluk çeker. Ben Gökhan'a bu manada, bu manada. Çünkü ben gördüm. Bu vakfı kurduk. O kadar meşakkat, o kadar mücadele. Arkadaşlarımız iki yılda bir kongre yapıyoruz.
Yarım saat sonra gideceğiz.
Her dönemde, her dönemde iki yılı tamamlayamadık. Üç sefer kongre yaptık. En sonunda da Birzat'ından tutun, diğer arkadaşlarıma kadar eski belediye başkanı Muharrem kardeşimiz dahil, Muharrem de burada sekreterdi, genel sekreterdi. Kongreye geldik, liste çıkar mı, çıkmaz mı demeden burayı bırakıp gittiler. O gün de mecburen biz dokuz kişilik yönetimle o gün bugünün vakfın yönetimindeyiz. Allah'a şükür vakfı kapattırmadık. Ben ölmeden de kimseye burayı, bu vakfı kapattırmam. İyi bir kadrom var. Mesut Bey başta, yanında Çavuşbaşı'nda üç katlı resim atölyesi olan ressam Serdar var.
Çengelköy'de büyük bir diş kliniği olan doktorumuz, arkadaşımız var. Öğretim üyesi bir tane bizim kardeşimiz, bayan kardeşimiz var. Yeni bir tane arkadaşımızı aldık yönetime. Çok ciddi bir iş adamı, buğday ithalatçısı, iki üç tane değirmen kafelerinde sahibi. Kadir Topbaş'a da yakın, Artvin'de benim hemşerim. Projeleri de ona yaptıracağız. Vakıfa para gerekiyorsa da onun üstüne yükleyeceğiz projelerle beraber. Ben bu yönet, yeni yönetimi olağanüstü kongrede bir araya getirdim. Onun için yeni yönetim, Gökhan arkadaşımın dediği gibi dershane konusu öyle sıradan bir olay değil. Onun bir statüsü var. Yani yerimiz uygun olmayabilir ama biz ekonomiyi, parayı bulursak dışarıda on katlı bina, dershane açabiliriz. Vakıfın iktisadi işletmesi var. Vakıf hastane yapar, yaşlılar yurdu yapar. Ama bunların olabilmesi için herkesin taşın altına elini sokması lazım. Bizim bu kadar üyemiz var. Ama üyelerimizin çoğunun burayla ilgili gönül bağı bitmiş. İşte Abdi İbrahim'in C E O'su, Beykoz'un pırıl pırıl çocuğu bana geçen gün telefon açtı. Şabancım dedi, okul dedi kapanıyormuş. Ne eylem yapıyorsan yap, işi gücü bırakıp geleceğim dedi. Şimdi biz bütün böyle değerli Beykozlu, Beykoz için heyecanı olan bütün, bütün dostlarımızı, dostlarımızı vakfın etrafına desteğe çağırıyoruz.
Sayın Başkan, beş dakika doldu.
Hakikaten çok yalnız kaldık. Onun için de yıllardır bu işi yapıyoruz. Ben bu genç yönetim, ben dedim ki Mesut Bey'e, Mesut'cum siz yürüyün, ben dinlenmek istiyorum. Siz yoksanız biz de yokuz dediler. Onun için zorunlu yine ben bu vakfın başkanı olarak bu kongrede aday oldum. Ben Gökhan Bey kardeşimiz çok seviyorum. Ama Gökhan Bey'e ben Beykoz Vakfı'nla ilgili Gökhan Bey'e ve bilmiyorum kimler var çevresinde, Gökhan Bey'in bu vakıfta uzun boylu yöneticilik yapabileceğine, başkanlık yapabileceğine inanamıyorum.